Herkese merhaba, ben psikolog Seda Aslan. Bugün sizlerle çocuklarda mastürbasyon davranışı üzerine konuşmak istiyorum. Erken çocukluk dönemi mastürbasyonu, çocuğun kendi cinsel organını uyarması ve tıbbi bir bozukluğun eşlik etmediği durumdur. Çocuklarda mastürbasyon davranışının başlangıcı erken çocukluğun herhangi bir döneminde de olabilir. Hatta bebeklerin de anne karnında mastürbasyon davranışına benzer hareketler yaptığını da biliyoruz. Erken çocukluk döneminde yapılan mastürbasyonun aşırı olmamak ve zarar görmemek koşulu ile tehlikesi olmadığı bilinmelidir. Fakat çocukta mastürbasyon sonucu genital organlarda ağrı, doku harabiyeti oluştuğunda, utanma, suçluluk gibi duygular geliştiğinde, davranış diğer aktivitelerini ve yaşamını engellediğinde bu davranış zararlı hale gelebilir. Bu davranışın aşırı boyutlara ulaşması, süreklilik kazanması çocuğun önemli bir ruhsal gerilimlerinin veya doyum ihtiyacının belirtisi olabilir. Çocukluk çağında mastürbasyon davranışıyla karşılaşıldığında çocuğun kendi vücudunu tanıma uğraşlarının bir sonucu olarak ortaya çıkabileceği de mutlaka dikkate alınmalıdır. Çocuğun duygusal açlığı giderilmeli ve ilgi gösterilmelidir. Çocuk bu davranışından dolayı asla azarlanmamalı, ilgisi farklı yöne çekilmeye çalışılmalıdır. Cinsel istismara uğrayıp uğramadığı ya da bu tür davranışları model alıp almadığı ise kesinlikle ve kesinlikle incelenmelidir. Çocuğun aile öyküsü dikkatlice alınmalı ve çocuk tıbbi muayeneden geçirilmelidir. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.